Kastamonu'da boy limitinin altında balık avlayanlara altmış altı bin lira para cezası uygulandı.
Çinekop balığı on dört santim, on beş santim, on altı santim, on dört santim.
Sahil Güvenlik Komutanlığı'na bağlı İnebolu Sahil Güvenlik Bot Komutanlığı ekipleri ilçenin Evrenye köyünde bulunan balıkçı barınağında denetim gerçekleştirdi.
Bu dönemde on sekiz santimetre olması gerekirken halihazırda tuttuğumuz balıkların hemen hemen yarısından fazlasının on dört ila on beş santim olduğu komutanlığımızca tespit edilmiştir.
Ekipler el koydukları boy sınırından küçük otuz kasa çinekobu İnebolu İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü'ne teslim etti.